Yep. <coughs> Hepinize merhaba. Burak oyunda ink'te. Ee, merhaba arkadaşlar.
Ses veriyor.
Ha, bu değil.
Come on you fucking nigger. Come on. Come on. Come on.
Arkadaşlar bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. <laughs> Konuşamadım.
Dark Side nerede? Dark Side çıktı mı lan? Ha, çıkmadı.
Ne bu? Bu ne oğlum? B ile başlayan bir şey mi var oyunda? Balık.
Yaprak.
Oyunda direkt bal gul, gulu, gulul, guluk. Guluk ne oğlum?
Ya balığın se balığın sesi.
Guluk bulup zıncı ze, zenci ha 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 komik. Bu ne? Altın kürek deri. Altın kürek çiziyorum tabii ki. La la la. <laughs> Oylamayla dışarı atıldım.
Ne? Hayır. Hayır. Somebody who's big and strong. Somebody who can sing my song.
Köy ne alaka? Bu ne? Snow Golem. Kardan adam. Kar adam. Kar golem. Kar golemi. Oğlum bu ne? Snow Golem değil mi bu? Kar golemi işte.
Ne?
Oyundaki şey. Kardan adam.
Kardan adam.
Çıkmıyor ki. Kar topu.
Mamu bu. Gerizekalı.
Dümbük. Tung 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 sahur. Sigma kalemini kıracağım dedim. Saldırgan mesaj geldi. Kıracağım. Kıracağım saldırganmış. Yazı yazıcı beş. Buna ne anlayabilirim ben? Redstone. Kızıltaş.
<laughs> Sakin ol. Bak. Senin, senin dediğin saldırgan mesaj değil. Ben kalemini kıracağım deyince saldırgan mesaj.
<laughs> Bu ne?
<laughs> Adam kan yazıyor, kırmızı yazıyor.
<chuckles> Redstone mu bu?
<laughs> Evet. Burak kan yazıyor, kırmızı yazıyor. on iki puanı var. <laughs> Bu ne yaptı şu an?
Lan niye olmuyor? Kızıltaş.
Kızıltaş. <laughs> Kızıltaş. Ne yapıyor şu an bu? Yukarıda çizdiği H harfi ne? Adam T N T yazıyor. <laughs> Piston çelter. Ronaldo geldi. Of keltoş.
Oha!
<laughs> Ronaldo.
Oha Ronaldo.
Herkes çizdi, ben çizmedim, yeter artık. Kötü çizmiş olabilirim yani. Sucubus. Kalemini kırarım. Ya yeter, niye yazamıyorum? <laughs> Ya bu ne yapıyor ya?
While Emperor Bro <chuckles> Do not cook again.
<laughs> Ne yapıyor ya?
<chuckles>
Şikayet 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 şikayet.
<chuckles> Kopya veriyor.
<laughs> Adam ev yazıyor, beton yazıyor. Ronaldo ayrıldı. Konsol oyunun izin vermesi lazım.
Ne oluyor lan?
Konsol oyunun yeri. Of. Demirden bir şey. Değil, bu ne oğlum? Pancar.
Taş kürek.
<laughs> Hollow Knight.
Bu ne?
Ne, bu kadar mı? O bunu nasıl buluyorsunuz lan?
Lan lan ben nasıl bildim bunu? Kalkan.
Kalkan.
A oha.
<laughs> Kalkanmış. Biraz daha çizsene. Ya bu ne oğlum?
O!
Burak böyle devam. Burak helal olsun. Beton. Bina. Kan.
<chuckles>
<laughs> Koca bok. Adam çit diyor. Çit yazıyor. Kroma kopya. Kalkan.
A, iki tur sonra ben çiziyorum.
Konsol oyun çiziyor.
I'm so excited.
<laughs> Mal mısın?
<chuckles>
Hiç anlaşılmadı. Hmm.
Emperor Bremen. Emp Emperor
Konsol oyun. Aa, ben çiziyorum.
O! Bana söyle. Bana söyle.
Oo. Sana hemen söylüyorum. Gaz mı köpek mi?
Ghost.
Gaz. Ee, şöyle ayağı var. Ee, dokuz tane çizemeyeceğim.
Ben çok iyi çizer olduğum için. <laughs> Çok iyi lan. Ee,
Ama e, tamam anlaşılıyor en azından. Öbürü gibi bok çizme.
<laughs> ben benim de bok çizmem gerekiyor.
<chuckles>
<laughs>
Oh yeah, bebek kast. Ama ben çiziyorum. Oh my god.
Aynı Hank aynı Hank Peter West hikayesi gibi.
Bu ne anlatıyor?
<laughs> Bilmiyorum. Emperor Emperor bu ne oğlum?
O sa- ya en lame şey geldi ya.
Emperor Bruno Peter. Ney? Küp.
Sandık geldi. <chuckles>
<laughs> Sandık. Toprak bloğu. Ellerine sağlık. Çok beğendim. Bu yeteneğini eee, daha çok konuşturman <laughs> dileğiyle.
Dur bak komik şaka yapacağım.
Adam sandık değilmiş.
Yazım nasıl? Ya yetişin. Aha Sigma çiziyor.
Sigma çok güzel çiziyorsun.
Ya Em Emperor ne diyor?
Emperor no? Emperor Bruno Peter Hank Peter West mezarı.
Merdiven.
<laughs> Merdiven. Mehmet cevabı buldu. Yazı yazıcı beş.
Ya bunların hepsi
Burak adamsın.
Emperor'a şi- oyla atsana ya. Ya neden?
Lütfen atın. Bana özelden küfür ediyor. Evet, Gartic'te özel var. D M chat.
O ne?
<laughs> Lütfen atın. Beni tehdit ediyor. Evet. Telefon numaramı bulmuş. Yardım et Sigma. Bana sadece sen yardım edebilirsin. <laughs> Bu ne oğlum? Wither. Golem. Demir golem. Huni. Huni'ymiş.
Niggers.
Güzel yaptın. Güzel yaptın.
Uni. Kim çiziyor şu an? Emperor Bruno Pars Peter.
Adım
Adım ne peki, gerçek adım?
Ahmet.
Hank Peter. <laughs> Hank Peter Er. Korkuyorum. Ee, Emperor Bruno Peter'i atın.
Bir şey olmaz.
Domuz adam. Ee, nasıl çizerim?
Melisa iki saattir merhaba yazıyor.
Domuz adam.
Sırf kazanıyorum diye. Ne ne hoplatanka. <chuckles>
Domuz adam. <laughs> Domuz adam.
Domuz adam. O! Çok iyi çizdi. <chuckles> Lan bu sen misin?
<laughs>
<laughs> Ben de nereden bildi diyorum. <chuckles>
Çok iyi çizdim.
<chuckles>
Piglin işte ya. Piglin.
Oğlum Piglin yazacaklar şimdi. O herkes Piglin yazıyor.
<laughs> Domuz adam. Şikayet etti.
<chuckles>
<laughs> Korktu.
Çıplak adam çiziyorsun.
Çıplak adam. Çıplak adam ce- ee, ne? Cevap içeriyor. Çıplak adam. Çıplak adam. Of. Su kovası. Kova. Bu ne oğlum? Lav kovası.
He.
Redstone kovası. Kan kovası.
A, lan Emperor'u ge geçmişsin.
Ez Emperor abi <laughs> Emperor büyüğün geldi, ayağa kalk. Tuvalet <laughs> yazmış. Tuvaleti böyle herhalde.
Melisa yanlış oyuna geldi.
<laughs> Tuvaleti böyle herhalde.
<laughs> Senin profilin ne, otizmin mi var anlamadım da öyle yazıyor. Oğlum senin profil beyaz değil mi?
Hayır.
Bende gözükmüyor. Mehmet çiziyor. Kolaydı. Kolaydı. Emperor.
İyi oyundu.
Lan ne oluyor? Emperor seni bir daha görmeyeyim.
Melisa hâlâ selam yazıyor. <chuckles>
Adam ol. Koçum. Aslan parçası. <laughs> Bu ne? Alex. Steve. Bu ne oğlum bu? Kankalar kavga yok. Pusula. Gemi. Bot. Şikayet edin, Minecraft'ta daire yok.
Evet, evet, evet. Ha haklısın, çok haklısın.
Ya bu ne oğlum?
Ender gözü falan herhâlde bu.
Ender gözü. Ender incisi.
Bu ne çiziyor?
Blaze.
Eee
Ölün. Ö ölür.
<unintelligible>
Ölüm. Ölümcek.
<chuckles> A, ben çiziyorum.
<laughs> Örümcek.
Ben çiziyorum. Yay.
Örümcek.
O, Steve geldi.
Wow.
<chuckles> I
I am Steve yazsana. I am Steve.
I <chuckles> am Steve.
Adam çiziyor.
Ya, Melisa beni şikâyet etti ya. Ben bu gece nasıl uyuyacağım?
Hemen ben de onu şikayet ediyorum. Oyla at. Steve.
Bilemeyen kaldı mı yani?
Bu ne lan?
Kürek.
Kürek.
Ama ne kürek?
<laughs> Düz kürek.
Sadece kürek. Dü düz kürek.
Beni niye kovuyorsunuz? Selam. <laughs>
<chuckles>
Merhaba. <laughs> Bu ne oğlum?
Sela
Selam. Merhaba. Selam. Merhaba. Çimen. <laughs> Mehmet bul artık lütfen.
Ayşem.
<laughs> Sigma. Kim çiziyor? User on altı yetmiş dört. Selam. Sana selam yok. Mal.
Ayıp ediyorsun.
<laughs> Mal. Seç artık. Ban mı?
Ban mı?
San. Samimi diyor mal. Mal.
Samimi diyorum ben. Niye herkes sana karışıyor?
P. Pis.
Pis. Piston.
Piston.
Üşendi galiba abimiz. Olur öyle şeyler. Lan pistop yazmış.
Pistop.
<laughs>
Ben çizeyim artık.
Lan ben yazamıyorum. Ya ben yazamıyorum. Ben yazamıyorum. Ha.
<laughs> Kedi mi altın mı?
Ayşem.
Kedi. Ee, şöyle bir şey. Yok bu kadar siyah değil. Pardon pardon.
Ne çiziyorsun?
Kedi. Şöyle. Şöyle. Ee, kedi.
Bunu bilemeyen de.
Kedi işte. Ne? Altın ney? Altın plaka. Altın plak. Altın plakası. Altın basınç plakası.
Basamak.
Altın basınç plakası. Bu ne? Altın ağırlık plakası. Hafif altın plaka. Yanlış şeyi seçti galiba. <laughs> Ok- Okuyabiliyoruz şu an.
Bu ne oğlum?
Altın balta. Altın baltaymış.
Al. Plaka ne yazmış peki?
<laughs> Altın plaka.
<chuckles>
Karşınızdayım.